Merhaba arkadaşlar. Bugün AYT Matematik türev konusundan güzel bir soruyla karşınızdayız.
I wanna be the ruler.
Soru gerçekten çok hoşuma gidiyor. Size öncelikle ipucu vermiş olayım. Soruda bu fonksiyonun 3 farklı reel kökü olduğu vurgulanıyor. Bu bilgiyi güzelce kullanabilirseniz soruyu çözüm aşamasında bu çok ciddi manada işinize yarayacak. Zaten soruda daha fazla da bilgi yok. Bunu kullanarak çözüme ulaşmalısınız. Şimdiden başarılar diliyorum. Şimdi sorunun çözümüne gelelim. Fonksiyonun 3 reel kökü olmasıyla ilgileneceğiz. X küp fonksiyonundan bahsetsek, x küp fonksiyonu 0'a 0'dan geçen bu fonksiyonumuzdur. Gördüğünüz üzere x ekseni sadece bir kere keser. Fakat bu fonksiyonun x ekseni 3 kere kesmesi, 3 reel kökü olabilmesi için bu fonksiyonun önce artması, sonra azalması, sonra tekrar artması, yani 3 kere karakter değiştirmesi gerekiyor. Fakat bu 3 reel kökümüz olması için tek başına yeterli değil. Neden? Çünkü bu fonksiyon bu 3 karakter değiştirmeyi x ekseninin çok fazla üzerinde yaparsa x ekseni kesemeden geri yukarıya dönecektir. Buranın x ekseni olduğunu varsayalım. Ya da tam tersi aynı durumu x ekseninin altında gerçekleştirirse yine x ekseni 3 kere kesemeyecek, sadece bir kere kesecektir. Dolayısıyla bu fonksiyonun x ekseni 3 kere kesebilmesi için çıkabildiği en yüksek noktanın x ekseninin üzerinde, inebildiği en alçak noktanın, yani bir başka deyişle yerel maksimum ve yerel minimumların x ekseninin zıt taraflarında yer alması gerekiyor. Dolayısıyla fonksiyonun türevini alarak başlıyoruz. Eğer bize verilen fx fonksiyonunun türevini alırsak f türev x 3x kare eksi 12 oluyor. Bunun ekstrem noktalarını bulabilmek için 0'a eşitleyip çarpanlara ayırma yapıyoruz. Önce 3 parantezini alarak x kare eksi 4 eşittir 0 denklemini bulup devamında 2 kare farkıyla x artı 2 x eksi 2 haline getirdiğimiz fonksiyonun ilk kökü eksi 2, ikinci kökü artı 2 oluyor. Hemen değişim tablomuzu hazırlıyoruz. Değişim tablomuzda bu kökleri yerine yerleştirdiğimizde eksi 2 ve artı 2 kökü için konuşuyorum. Türevimiz bu eksi 2 ve artı 2 köklerinden sonra incelendiğinde 2'den büyük değerler için madem baş katsayımız pozitif, x'lerin de katsayıları pozitif, artıyla başlayıp sola doğru kökler tek katlı olduğu için artı eksi artı şeklinde gidecek. Bu sayede fonksiyonumuzun bu aralıkta arttığını, arada azaldığını, bu aralıkta tekrar arttığını söyleyeceğiz ki grafiğimizin 3 aşağı 5 yukarı şeklini zaten çizmiş. Demek ki artmaktan azalmaya geçtiğimiz eksi 2 noktası yerel maksimumumuz, azalmaktan artmaya geçtiğimiz 2 noktası ise yerel minimumumuz olmuş olacak. Fonksiyonumuz bu artış azalışları gerçekleştirdikten sonra bu yerel maksimum noktamız x eksenin üzerinde pozitif bir değer almalı. Yerel minimumumuz noktamız ise x eksenin altında negatif bir değer almalı. Bu değerleri fonksiyonda yerine yazaraktan f eksi 2'yi hesapladığımızda k artı 16, f2'yi hesapladığımızda ise k eksi 16 buluyoruz. Az önce vurguladığım üzere bu x'ten y eşittir 0 doğrusundan x ekseninden büyük olmalı. Tam tersi bu ise küçük olmalı. Dolayısıyla her iki durumda sabit sayıları karşıya attığımda k'nın eksi 16'dan büyük ama 16'dan küçük değerler alması gerekiyor. Bu aralıkta da eksi 15, eksi 14 şeklinde başlayıp 14, 15 şeklinde biten 15 pozitif, 15 negatif, bir de 0 olmak üzere toplam 31 tane farklı k değerimiz, tam sayı değerimiz vardır. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.